Bugün seninle derin bir iç yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta geçmişteki farklı yaşlarındaki hallerinle karşılaşacaksın. Önce en küçük halinle, sonra biraz daha büyümüş halinle, ardından genç halinle buluşacaksın. Ve sonunda hepsi bir araya gelerek kalbinin tam ortasında birleşecek. Bu yolculukta yapman gereken tek şey kendini bırakmak ve hayalinde canlanan sahneleri kalbinle görmek. Şimdi rahat bir pozisyon bul. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Ellerini serbest bırak. Omuzlarını gevşet. Dikkatini nefesine ver. Burnundan derin bir nefes al ve bırak. Tekrar burnundan derin bir nefes al ve bırak. Son kez burnundan derin bir nefes al ve bırak. Şimdi önünde bir kapı beliriyor. Hazırsan o kapıdan geç ve yolculuğa başla. Karşında bir sahne açılıyor. Bir bahçe, çiçekler, salıncaklar, masum kahkahalar. Orada küçük bir çocuk var. O sensin. Senin en küçük halin. Onun yanına git. Yavaşça eğil. Gözlerinin içine bak ve ona sevgiyle fısılda. Minik halim, sana o zamanlar kimse söylememiş olabilir. Ama ben şimdi söylüyorum. Sen bir mucizeydin. Senin varlığın bu dünyaya ışık getirdi.
Her düşüşün, her korkun, her gözyaşın bile çok kıymetliydi. Küçücük ellerinle dünyaya tutunmaya çalıştığını biliyorum. Artık yalnız değilsin. Ben buradayım. Bundan sonra hiçbir zaman arkanda boşluk olmayacak. Seninle gurur duyuyorum ve seni bütün kalbimle seviyorum. Şimdi bu küçük halini yanına alarak yoluna devam et. Şimdi başka bir sahne beliriyor. Bir masa başında oturuyorsun. Kalemin elinde, kafanda bin bir soru var. Bazen hevesle, bazen yorgunlukla yazıyorsun. O çocuk sensin. Orta yaşlarındaki halin. Yanına yaklaş. Omzuna elini koy ve kalbinle söyle. Sevgili halim, seni görüyorum. Kalbinde taşıdığın yükleri biliyorum. Bazen kendini yalnız hissettin, bazen de kimse seni anlamadı. Ama senin gözlerindeki ışık hiç sönmedi. O ışık bugüne kadar bana yol gösterdi. Hayallerin belki küçümsenmiş olabilir. Ama biliyorum ki hepsi çok kıymetliydiler. Senin kırılganlığın aslında kalbinin ne kadar derin olduğunu gösteriyordu. Sen çok cesurdun. Çünkü o yaşta bile hissetmekten hiç vazgeçmedin. Ben şimdi buradayım. Seni duyuyorum. Seni görüyorum. Ve seni tüm kalbimle seviyorum. Şimdi bu halini de yanına al ve yolculuğuna devam et. Şimdi başka bir sahne açılıyor. Bir gençlik odası. Posterler, defterler, gizli hayaller ve gizlenmiş gözyaşları.
Orada on beş on altı yaşındaki halin var. Yanına yaklaş. Onun gözlerinin içine bak ve kalbinle söyle. Genç halim, seni görüyorum. Gözlerinde koca bir dünya vardı ama hiç kimse içine bakmadı. Geceleri gizlice ağladığını biliyorum. Kimseye anlatamadığın hayallerini, içine gömdüğün yaralarını biliyorum. Odanda yalnız kalışlarını, kalbine sığmayan çığlıklarını hissediyorum. Ama sen o yalnızlığın içinde bile vazgeçmedin. Senin o gücün bugün hala kalbimde yaşıyor. Sen acının içinde bile ışığını korudun. Ve ben sana şimdi söylüyorum. Sen yalnız değildin, hiç olmadın. Ben buradayım. Seni kalbimin ortasında tutuyorum. Ve seni tüm benliğimle seviyorum. Şimdi genç halini de yanına al ve yoluna devam et. Şimdi kalbinde başka bir kapı açılıyor. Hangi yaşın sana görünmesi gerekiyorsa o yaşındaki halin şimdi karşında. Yanına yaklaş. Sessizce yanında dur. Ve kalbine sor. Şimdi bu halime ne söylemek isterim? Biraz sessiz kal. Kalbinden geçen sözleri, belki sadece duyguyu ona aktar. Bırak için ne söylemek istiyorsa o akışta aksın. Ve kalbinden gelen her şeyin şifalı olduğunu bil. Şimdi bu yaşını da yanına alarak yolculuğuna devam et. Artık hepsi bir arada. Küçük halin, çocukluğun, gençliğin ve hatırladığın diğer yaşların. Hepsi senin yanında. Onlara şunları söyle. Hepiniz benim parçamsınız. Siz olmadan ben tamamlanamazdım.
Her biriniz bana ayrı bir hediye getirdiniz. Masumiyet, hayal gücü, cesaret, dayanıklılık. Hepsi kalbimin hazinesi oldu. Artık biliyorum, ben her yaşımın toplamıyım ve siz benimle oldukça asla yalnız değilim. Hepsi yanına diziliyor. Bir bütün olduğunuzu hissediyorsun. Ve şimdi en küçük halin öne çıkıyor. Sana bakıyor ve fısıldıyor. Teşekkür ederim. Beni hiç bırakmadın. Beni sevgiyle yanına aldın. Artık biz bir bütünüz. Sonra tüm yaşların hep bir ağızdan söylüyor. Sen değerlisin. Sen yeterlisin. Sen seviliyorsun. Sen güçlüsün. Ve biz hep seninle olacağız. Kalbinin ortasında onların sıcaklığını hissediyorsun. Belki gözlerinden yaşlar süzülüyor. Ama bu gözyaşları artık acıdan değil, şefkatten, sevgiden ve güçten. Şimdi derin bir nefes al. Yavaşça bırak. Gözlerini açtığında biliyorsun. İçindeki her halin artık seninle. Bir bütünsün ve daima korunuyorsun. Ve sevgi hep sizinle. Umarım bu yolculuk kalbine iyi gelmiştir. Umarım içindeki tüm hallerinin sesini duymak sana güç, huzur ve sevgi taşımıştır. Unutma, bu bağ hep seninle ve ne zaman ihtiyacın olursa tekrar buraya dönebilirsin. Ruhun sesi daima seninle.